Çıktım askerlik şubesinden, aradım albayı geri. Abi arkadan helikopter sesi geliyor. Islığı çaldım. Islığın daha yankısı bitmeden babam elini tersiyle bir vurdu.
Ben onun babası olacağım var yani bilgisayar içine sokarım onu yani.
Dur nasıl giriyorduk?
Canım ağrıdı gibi.
<laughs>
Uy. O zaman başlıyoruz.
Tamam.
İlk bölüm öyle ama. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf.
Ben Alperen. Şavultu başlıyor.
Şavultu başlıyor. Ne yaptın abi?
Devam. İyi.
Ben seni dün aradım, niye ulaşamadım?
Dün sabah ya dün sabah bana bak başımda öyle bir olay geldi ki altıma sıçtım. Bak şimdi. Dün sabah <laughs> sorma, korkmuyoruz.
Hep altına sıçıyor zaten. <laughs> Bir tuvalete gitmeyi öğrenemedin ama.
<laughs> Korkmuyoruz dedik, devamlı hep sıçış hikayesi.
Evet.
Abi sabah dört defa telefon çaldı arka arkaya. Gördüm ne açmadım. Dolandırıcı falan diye düşünüyorum ama şeyden de gördüm. Trabzon'dan biri arıyor. Trabzon alan koduyla. Abi çaldı çaldı, en sonunda açtım, hani dedim herhalde bir şey var.
Trabzon'un alan kodunu nereden biliyorsun?
Çaldı çaldı, en sonunda dördüncüde açtım. Dedi ki ben dedi Trabzon'dan arıyorum, albay bilmem ne, şimdi ismini vermeyeyim.
<laughs> Ver ver. Bir daha asker.
Gerçi zaten Trabzon'da kaç tane albay vardır ki?
Albay niye arıyor oğlum seni, ne alaka?
İşte ben de onu anlamadım. Ben zaten komple anlatacağım olaya kadar dolandırıcı falan sanıyorum. Beni aradı. Dedi ki Alperen, evet dedim. Sen dedi askerin bedelli mi yaptın dedi. Bak direkt bu soruyla karşılaşınca ben de ya dedim ya dolandırıcı bu.
Dolandır. Dolandırıcı bedelli parası var hemen. <laughs> Oradan çözüyor olayı.
Dedim dolandırıcı herhalde. Sen dedi askerliği dedi Mersin'de mi yaptın dedi, Isparta'da mı dedi. Ben de şimdi dolandırıcı olduğunu düşündüğüm için özür dileyerek dedim ki orada yazmıyor mu dedim.
<laughs> Bunu diyen kime diyorsun bunu?
Albaya.
Albay.
Böyle iki saniyelik bir sessizlik oldu.
<laughs>
Büyük ihtimal ben sivilde olduğum için albay hani sövecekti.
Yıldız kaydı.
Sövecekti, sövmedi. Ondan sonra dedi ki Alperen dedi senin de terhis şeyin gelmemiş dedi. Terhis belgen gelmemiş Trabzon'a dedi. Ben de şimdi hani bu işler nasıl işliyor bilmediğim için ben hala dolandırıcılık kafasındayım. E falan diyorum böyle. Diyor ki sen diyor terhis belgeni getirmen lazım bana. Şeye.
Bana Trabzon abi. Uçağı bin terzi.
Terhis belgeni dedi en yakın asker şubesine götürmen lazım dedi. Üsküdar'da olduğumuz için Üsküdar'da oturuyorsun galiba dedi. Evet dedim. Üsküdar'da asker şubesine götürmen lazım. Orada dedi bilmem ne as subay var bir şey dedi. As çavuş mu dedi. Üst çavuş mu bir şey dedi. O var dedi. Ona dedi selamı söyle götür dedi.
Bu arada ben burada giriyorum. Yeni bir dolandırıcılık yöntemi daha çıkmış abi. Ben bunu geçen...
Albay olarak mı arıyorlar?
<laughs> Hayır, yarbay olarak.
<laughs>
Abi ben bunu avukattan öğrendim bu arada. Çok başlarına geliyormuş. Muhabbet şu, arıyor seni. Diyor ki işte Yusuf'la mı görüşüyorum? Evet. İşte bilmem ne yer karakolundan arıyoruz sizi. E işte karakola gelip şu şu konuda ifade vermeniz gerekiyor. Bir sıkıntı var falan filan diye seni hani arkadan polis telsizi efekti cerçür. Seni karakola çağırıyor. Sen şimdi karakola gidiyorsun ama hani evde tek olup olmadığını bir tane de adam takip ediyor. Yani seni takip adam seni zaten almış, anladın mı?
He.
Seni takip ediyor, bakıyor evine kim giriyor, kim çıkıyor, ailenle mi yaşıyorsun, tek mi yaşıyorsun? Genellikle tek yaşayanlara yapıyorlar bunu. Yani Mehmet'le bana yapsalar bizim evimiz hep dolu. <laughs> Abi anlatıyor avukat şimdi böyle.
Bir konudan kaynaklı ben de ifade <laughs> verdim, oradan biliyorum hani anlamaya çalışıyorum dolandırıcı.
Sadece bir konudan mı?
Telefonla çağırdıkları bir konu var.
Karıştı be. <laughs>
Sürekli gidiyoruz hani alıp götürüyorlar. Dolandırıcılığı anlatıyordum. Adam işte arıyor seni, evden çıkartıyor. Sen evden çıkıyorsun ya, gidiyorsun karakola. İşte bilmem kaç dakika süre, yarım saat. Adam zaten senin karakola nasıl gidip geleceğini de bildiği için o süreyi de hesapla giriyor abi evinin içine hemen. Şimdi sen karakola gidiyorsun, panik de yapıyorsun. Kapıyı kilitlemeyi unutuyorsun. Bir şeyler hep şeyde gidiyor, acelede, anladın mı?
Tamam ya. Her şey ortada.
Tık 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 hemen evini boşaltıyor abi, paket. Bu yapılıyor arkadaşlar. Yapın diye söylemiyorum, yapmayın. Kanmayın, kandırılmayın.
Hayır bu arada o kadar güven kalmadı ki gerçekten polis arasa gitmeyeceğim amına koyayım.
Ay, bu arada abi arada beni adam diyor hangi nereden arıyorsun, şu şeyin ne, şu konu ne, konuyu söyleyemem gizli falan.
Zorla evden alacaklar beni. Her şeyi veriyor.
Abi şüphe çekiyor, anladın mı şimdi? Bir de hani sabit numaradan arıyor adam, telefon numarasını arıyor. Ben ne yaptım, arkadaşımı gönderdim. Git dedim, bak dedim karakolda böyle biri var mı, çalışıyor mu dedim.
<laughs>
Var, hemen apar topar vın koşa koşa karakola gittim.
Yer ayırtıyor şeyi.
Evin kapısını açık bırakmışım, evi boşaltmışlar. <laughs>
Ya bazı da şey olabilir yani hani abi hangi karakola gidiyorsun? Yani birine git işte.
Yani çık düş evden.
<laughs> Evden çık da birine git.
<laughs> Git bir. Evet, evi soyacağız, işimiz var.
<laughs> Ondan sonra ben, biz dedik iyi bari dedik hani T S K'ya bir faydamız olsun.
Yani T S K'da dönmüş Alperen'in peşine. <laughs>
Arıyorlar abi, albay aradığına göre yani önemli biriyim herhalde hani savaş durumunda.
Yani olabilir.
Aldık belge abi, ters belgesini gittik. Harbiden de öyle biri varmış. Ben gittim sordum.
Şaka yapıyorsun.
Adamın özel odası var. Hani şey rütbeli biriymiş falan.
Üsküdar'daki mi?
Üsküdar'da. Ben de şey oldum yani sivildeyim ben de.
Saygılar.
Direkt hani böyle hiç baş selamı yok, bir şey yok. Siviliz abi artık.
Ne yapacaksın abi, bir de tekmil mi vereceksin?
Nasıl asker? İyi abi.
Askerliğin bitmiş.
He, biz ceza mı vereceğiz? Şınav çek.
Bir de bedelli yapmışsın zaten.
<laughs> Orada diğer diğer başvuranlar var.
Başselamı da bilmiyorsundur ki abi. <laughs>
<laughs> Baş selamını biliyoruz abi, o kadar da değil.
Babana vermekten biliyorsundur bu arada. <laughs> Dayım eski polis. Eski polis öyle, emekli polis.
<laughs> Girdi, girdim içeri. Dedim ki siz dedim bu musunuz dedim. Evet.
Bu <laughs> bir tane vurdu.
İsmini, ismini vermemek için söylüyorum arkadaşlar. Bu musunuz dedim. Evet dedi. Trabzon'dan böyle böyle biri aradı dedim. Bilmiyorum dedim. Terhis belgesini dedim verilmemiş falan. Nasıl olur ya falan. Bir de gittik anasını satayım. Yani burada T S K'ya bir şey yapıyoruz. Komutan beni azarladı. Dedi ki altı ay olmuş nasıl verilmez bilmem ne. Sanki ben suçluymuşum gibi falan.
Bir daha asker abi.
Sorma az daha gidiyor. Biraz da o korkuyla gittim. Allah'tan atmamışım.
Program iptal olacaktı.
Mesela terhis belge mesela atsaydım ne olacaktı onu da merak ediyorum.
Abi onlar düşecekti onun peşine. Sen mi düşeceksin bir de?
Ben oğlum altı ay, altı ayda gelmeyen bir şey yani ilginç.
Sen yapmışsın gitmişsin.
Ondan sonra adam dedi tamam dedi, aldı işte orada bir kadına verdi falan. Harbiden de kadın baktı sisteme aynı. Terhis belgesi yüklememişler.
Ters belgen yüklememiş. Abi oradakiler unutmuştur o zaman.
Elektronik imza falan filan oldu dedi. Albay da bu arada şey dedi bana. Yaptıktan sonra beni ara geri tekrar.
<laughs> Emin olmaya çalışıyor.
Yani he evden çıktım mı falan diye.
Askerlik şubesine girdiyse elinde iki yap.
<laughs>
Şey, <laughs> kapı güvenlik kamerasına iki yap. Hangi otobüse binerek gitti?
Özellikle şey ver ya, on dört F'ye bin.
<laughs> Aynen, ev adresimi de söyle de.
Senin evin oradan geçer. <laughs>
<laughs> Linç değil dayak yerim.
On defa son durakta arkadaşlar.
<laughs> Yersen.
Ondan sonra neyse çıktım askerlik şubesinden. Aradım albayı geri. Beni aradığı numarayla sabit bir hat. Aradım. İlkini de açmadı. İkincide açtı abi. Arkadan <laughs> Onu eve gidince karşılaştık zaten albayla.
O sırada evi boşaltıyor. <laughs> <laughs> Verdim komutanım.
<laughs>
Tamam asker.
Selamı orada verdi, evde verdi. Ondan sonra aradım, ikinci de açtı. Abi arkadan helikopter sesi geliyor. Yani çatışmadalar herhalde.
Savaşa giderken.
Hani çok acil kodlu şeyle ahizeyle getiriyor. Komutanım İstanbul'dan size telefon vardı.
Kırmızı telefonları. Alo işte.
Kırmızı hattan arıyorlar. Dedim komutanım dedim konuşmuştuk ben Alperen dedim. Ha dedi hallettim mi dedi. Evet komutanım dedim. Aynen böyle yaptı. Üstün hizmetlerinden dolayı T S K adına sana teşekkür ediyorum evlat dedi.
<laughs>
Ulan ben askerliğimi yaptığımda bana kimse böyle bir şey demedi. Yani kağıdı... Yani ben de şunu anladım. Demek ki kağıdı götürmeyebilirdim.
Yani aslında inisiyatif olmuş orada.
Yani bana şey yapmış yani.
Ya aslında sana telefonu dedim yani götürmen gerekiyor, gitmen acil gitmen lazım, teslim etmen lazım.
Ricada bulunmuş aslında.
Sadece gözükmüyor, teslim evrağını götür mü dedi.
Gözükmüyor dedi, evranı götürmen lazım dedi.
Ya götürmen lazım aslında.
Şimdi ben bunu duyunca da demek ki hatır gönül işiyle buradan komutanlarımıza, askerlerimize
Selam hepsine saygılar, sevgiler.
böyle bir şeydi yani. Ondan dolayı yoğundum sabah.
Açmadı telefonu. Yani şunu iki dakikada anlatsa <laughs> on dakikamız gitti.
Oğlum iyi işte bu muhabbet çıkıyor. Bundan dolayı açamadım.
Sonra niye geri dönmedin?
<laughs> Sıkıntı, sıkıntı orada başlıyor zaten değil mi?
<laughs> Aynen niye geri dönmedin?
<laughs> Abi ben yoğun adamım.
Abi ne yiyorsun? Sen işsiz adamsın. Ben çalışan adamım.
İşsiz mi?
O sırada ben şeyim ha.
Gerçi mi?
Bu onlarla uğraşıyor. Ben işte editçi ayarla, kameraman ayarla, yok kurgu, yok stüdyo, yok cart curt. Abi bu işlerin...
Abi birinin bu işleri yapması lazım.
Abi birinin...
Senin çevren var, yapıyorsun abi.
<laughs>
<laughs>
Yani çevrem var işte. Bir açılış videosu bile <laughs> çekemedik.
Ya çevresi var, hepsi yarı yolda bırak.
Yani ajanstan tutacağım iki üç tane hatun. Çekeceğim o videoyu.
Bunu yayınlayacağız mı?
Yayınlayacağız abi, niye yayınlayacağız?
<laughs> Ben benim için sıkıntı yok.
Benim için de sıkıntı yok abi.
Abi ben yoğun adamım. Niye? Gece gündüz bilgisayar başında. Yoruluyoruz ya, bu da bir iş.
Abi gece gündüz bilgisayar başında hani o da çok saçma. Hani boş yani, anladın mı?
Da bizde gece akıyor.
Bilgisayar oyun oynuyorsun, şey yapıyorsun. Hani yani kripto takip ediyorsun.
Sadece oyun oynamıyoruz biz.
Senin abin zaten bilgisayar başına hiç kalkmıyor.
Tamam. Ya oyun oynuyor.
Bağımlı.
Oyun oynuyor.
Ha, abisi şey yani bu arada hani kafeye gidiyoruz. Hani bilgisayardan kalkıyor ama hani o yataktan falan <laughs> bilgisayardan kalkıp kafeye gidiyoruz. Kafede telefonunu açıyor hemen mobil uygulama oyunlarına giriyor böyle mobil oyuna. Başlıyor oyun oynamaya böyle.
Evet, yanımızda bile oyun oynuyor. Oyun bağımlısı herhalde.
Adam sohbet etmiyor var. Adam hani utanması arabada giderken falan da oynayacak.
Şey var, günlük dozu var onun mesela. yüz kelimede
Bence günlük dozu yok onun. Onun bir günlük oyun <laughs> oynaması gerekiyor.
oyun oynama hakkı var. Boş zamanlarında konuşuyor.
Abi ama kaç yaşına geldin? yirmi dokuz yaşında.
Sen bunu evde gör onu. Full küfür.
Evet, gördüm onu. Yani evde bir dünya birlikte bilgisayarlarla toplanıp oynadığımız zamanlarda bağıra çağıra küfür. Hani mesela
Hani gece üçte bütün şeye mahalleye duyuruyor mesela yenildiğini.
abi bizim bak şimdi bizim karşı komşu var kanka, tamam.
Yenildiğim diye. Ana avrat bir şey.
Karşı komşu değil, karşı binadaki komşu.
Orada.
Oğlu falan. Yani tespit edemedim lavuğu da. LoL oynuyor, tamam mı?
Melişa da öyle.
Ama gör yani nasıl yırtıyor kendini, nasıl bağırıyor. Benim kamera arkasında bağırdım. Yani böyle çıldırıyor, anladın mı adam yani?
Nasıl küfürleri düşüyor? Ya ben şimdi şunu düşünüyorum abi. Bak ben gece ailem yattığı zaman bile telefonla konuşurken sessiz konuşuyorum.
Ya biraz anlayışlı olmak lazım. Support'u destek olmamıştır adama yani. Olabilir böyle şeyler.
<laughs> Ne alakası var ya? Ben ay abi ben tele...
Adam support gelmemiştir. Jungle gelmemiştir yardıma.
<laughs> Jungle'ın...
Adam, adam topta tek başına kalmıştır. Jungle'dan destek olabilir arkadaşlar bu.
Hayır, bence bu yetiştirmeyle alakalı. Ben ben evin içerisinde günde evde birileri varken, ailem, babam, annem varken öyle bağırarak telefonda bile konuşamıyorum. Yani çok sinirli alfa.
Ee, tabii.
Hani oyunda o kadar bağıracağım hani şimdi normalde bak hani ben de babamın yanında kesinlikle küfür etmem ama bazen sinirlendiği zaman insanın ağzından kaçıyor ister istemez. Hani o da bizim küfür ettiğimizi biliyor herhalde. <laughs> Şey, he.
Yani buradan duy tekrar.
Yani şimdi ben telefonla konuşurken bile cama falan çıkıyorum hani şey ağır bir konuşma yapacaksam cama çıkıyorum veya işte odada daha sessiz yani normal düzeyde konuşuyorum. Adam abi nasıl ya böyle ben onun babası olacağım var yani bilgisayar içine sokarım onu yani.
Sen utanıyorsun değil mi? Hiç duymadığın kelimeler falan geliyor. Küfürler falan.
Yok ben küfürlerin her şeyini duyduğum için yani utanmıyorum da sinirleniyorum abi.
O LoL oynayan çocuk sen misin <laughs> yoksa? Bizim de karşı evde bir tane var çünkü öyle bir yavşak.
Abi o zaman her sokakta bir tane yavşak var.
<laughs> Mesela bizim sokağın yavşağı abim.
<laughs> Oyun oynayan bir yavşak.
O görevi abim üstlendi mesela.
<laughs>
O sövüyor, bizim sokak dinliyor.
Abi dayım bir de dayım arkadaşlar çok şey bir adam hani böyle nasıl nasıl şey yapmıyor, tepki göstermiyor ona?
Sert bir adamdır. Bazen gelir mesela onun da bir sınırı var, tamam mı? Mesela mesela bir, bir gün bir şey demiyor falan.
Nereye kadar mesela? Ananı sikimden sonra kopuyor.
Mesela küfür, işte aptal, salak. Bunlarda bir şey yok işte. Ondan sonra artık şey olmaya başlıyor evdekilerde. Ondan sonra böyle daha ağırlara kaçtığı zaman işte bacağımı sokayım falan gibi.
<laughs> Fanteziye girdikten sonra hani.
O tarzlarda babam artık el koyuyordu. Yani bu kadar da fazla hani bir şey demedik. Bokunu çıkarma demeye geliyor.
Ya şey mi yapıyor dayım? Odaya girip de bu kadar fazla mı diyor gerçekten?
Oğlum lütfen <laughs> artık ailemizi rezil etme.
<laughs> Dayı.
Yalvarıyorum.
<laughs> Abi dayımın sinirinden aklıma geldi. Senin üniversite sonucu muhabbetinde o evde neler yaşandı? Asıl o var.
Biliyor musun?
Ben de o sırada... <laughs> Ben arkadaşlar dayımı bu arada...
Abi. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey oldu. Babam polis olduğu için çok sertti, evet. Biz de çok şeyini gördük.
Yani her polis sert mi yani o zaman?
Sayılı eskiler öyle. Şimdikiler ben bir şey söylemiyorum ama eskiler eskiler öyleydi.
Dedem
Dedem de öyleydi.
bize sülale boyu polis.
Abi bir gün sonuç açıklandı. Biz de abimle evde bilgisayar oynuyoruz. Sonuç açıklandı. Babam direkt aradı zaten. Ben babamdan öğrendim zaten sonuç açıklandı.
Sonucuna çıkan.
<laughs> Sonuç açıklandı, o haber verdi. Bir oyun oynuyordum. Ondan sonra geldi abi bu.
<laughs>
Buraya at. <laughs> Bu değil. Ondan sonra babam aradı. Görevdeydi, işteydi. Dedi ki sınav sonucu açıklanmış. Ne oldu dedi, tamam mı? Ben de hani böyle yavşaklıkla biraz karışık şey yaptım öyle. Ya açıklanmış işte ya falan hani. O aralarda babam iyi yani.
Yani
Bir aydır dövmemiş, o kadar iyi aramız.
<laughs> şey, bir aydır düzenli dayakları aksatılmış, anladın mı?
<laughs> Bir aydır bir, bir aydır dayak yememişim. Aramız iyi oralar. Ben de hani onun yavşaklığına güvenerekten böyle bir şey yaptım.
<laughs>
İşte açıklanmıştı falan. E dedi oğlum sonuç. Ya baba açıklanmıştı ya falan dedim. E tamam da oğlum falan yaptı böyle. En sonunda üçüncüye de E, tamam ya, açıklanmış falan yapınca aynı böyle yaptı.
Allah'ın hakkı üç abi.
Ev telefonuyla aramasına rağmen klasik şu soruyu sordu. Evde misin sen dedi.
O kadar sinirlenmiş ki artık <laughs> içeride.
Elinde ev telefonu. <laughs> Evet, kan beynine sıçramış. Dedi ki evde misin? Evet dedim. Tamam dedi, bekle dedi. Kapattı.
Ne sakin mi?
Abi biz şimdi sakin.
Sakin kapattı ama.
Sakin. Biz şimdi o sakinlik, işte bekle tamam. İşte evden babam bekle dediği zaman dışarı çıkamazsın yani. Bekleyeceksin. Hani kıyamet, kıyamet olsa mesela kaçman gerekse de baban orada kal dediyse kalacaksın.
Abi sizin öyle katı kurallarınız var anasını satayım ya.
Kaldık abi. Ben şimdi böyle oturdum. Kapıya önüme aldım ki babam hani bir cisimle yaklaşırsa eğer onu görebileyim, önden savunmamı alabileyim diye kapıya doğru oturdum böyle. Abim de karşıya oturdu tam tersine. Bilgisayar oynamıyor. Sen babamın o şeyini anlatınca o da bilgisayarı o da kapattı.
Göt korkusundan sonra. <laughs>
Düşün yani öyle bir göz korkusu. Hani.
Mecnun abi Kur'an'ı açmış okuyor falan böyle.
<laughs> Atayım indireyim.
Yengem başörtüyü takmış.
Annem de uyuyordu o ara. Uyumasa mesela bu kadar olmazdı olay.
Dengeleyici karakter yengem bu.
Ondan sonra neyse araba sesini falan duyduk. Araba sesinden tanıyoruz. Sivil araba sesi. Abi geldi adam. Kapıyı çaldı, abim açtı. Ben açamıyorum hani. <laughs> Direkt bana reaksiyon göstermesin diye.
Sen sırada saklanıyorsun.
Bir kroşe çıkarmasın kapıyı açar açmaz diye. Direkt oturdum.
Duyun arkadaşlar.
Girdi abi. Hiç bize bakmadı. Direkt tam salonun tam tersi balkona gitti. Ben hani job getirecek sanıyorum. Genelde kullandığı bir alet.
Abi bir şey getireceğine o kadar emin ki anladın mı?
Bir şey getirecek abi.
<laughs> Ne getireceksin?
Yoksa hani elini kullan, saf eliyle dalacak olsa içeri gitmez.
Job mu şey mi?
Gitti abi. Bir baktım balkona gitti. Job da balkonda değil. Ulan dedim ne getiriyor olabilir yani. Bu ama iki üç saniyelik bir olay ama kafamda neler dönüyor. O arada abi şeyi getirdi adam. Paspas sopasını. Tahta.
Tahta sopayı.
Bu olur mu efendim?
Hani ben şunu düşünüyorum. Vuracak mı götüme mi sokacak?
<laughs>
Onu düşünüyorum yani. Hani <laughs> upuzun bir şey. Çünkü ilk defa kullandığı bir alet. Yani normalde mesela <laughs> tabii normalde hortum, işte kemer falan şaka.
Daha önce sopayla dövmemiş. Ama şey klasik tuvalet hortumu değil mi kanka? Alaturka tuvaletlerdeki.
Tabii. Tabii o yeşil hortum var ya onunla.
Abi onun çok kullanım amaçları var. <laughs>
<laughs> Sende de denenmiş galiba. Neyse abi sopayı aldı. Geldi amına koyayım. Tık tık bana bakarak yürüyor uzakta. Ben koridordan geliyorum böyle. Ve korku filmi şey gibi böyle. Ama Allah var öyle kafamıza falan vurmazdı. Genelde şamar ve bu tarz cisimlerle vücudumuza vururdu.
Allah razı olsun.
Elini açtı abi, açtım. Çat çut Allah ne verdiyse. Kor- ya korkudan çekemiyorsun bile elini. Hani kıracağını bilse bile böyleyim.
Abi şey ya hani refleksten insan çeker yani.
Baba, baba, baba.
Baba. Tamam sus.
<laughs> Abi adam vurdu vurdu böyle.
<laughs>
O ara sesleri annem uyandı tabii. Annem geldi ne yapıyorsun falan filan cart curt. Babam siniri orada zaten hani bana o vuruşlarıyla düştü.
Bitti artık.
Ondan sonra üstünü giyindi böyle. Kapıya gitti. Kapıyı açtı. Bana döndü.
Kaç aldın diye sordu.
<laughs>
<laughs> <laughs> Aldık bir şeyler ya.
Hala söylemiyorum. <laughs> Kapıya gitti. Eline buz koy dedi. Çıktı. Bu kadar da merhametli bir adam.
<laughs> Arkadaşlar şimdi yani sonra eline bir şey olsa o uğraşacak.
Şimdi ben ne yapayım bu adamı? Bu arada gitti. Abi adamı izledim camdan. Ben bu araba tabii salya sümük ama ağzıma sıçtı çünkü. Bak buz koy diyor bir de ya. Allah razı olsun baba, sağ ol, iyi ki hatırlattın. Baktım abi adam indi, hiçbir şey olmamış gibi. Sivil polis arabasına bindi. Yanında da ekip arkadaşı var. Adam ekip arkadaşıyla birlikte beni dövmeye geldi. Beni dövdü, <laughs> işine devam etmeye çıktı ya.
Peki görev esnasında bunu yapması yasal mı?
Emekli olduğu için bir sıkıntı yok bence şu an.
Hayır. Bence de kanka.
Abi sonuç olarak toplumsal bir olaya müdahale etti yani. Benim benim sınav sonucu laubalilik, buna müdahale etti adam yani.
Toplum. Yani arkadaşlar ondan da öyle gevşek gevşek cevaplar vermeyin.
Hayır.
İnsanlar soru sorduğunda düzgün cevap verin.
Aa bir tane var, gevşeklik demişken. Arkadaşlar bir şu hareketi babamda bir kere uyguladım ve öğrendim, bir daha yapmıyorum. Yemek yiyoruz. Çatal yok abi.
<laughs>
Abi çatal olmayınca annemden istedim. Annem de bir şeyler hazırladığı için duymadı, tamam mı? İki dedim, üç dedim, duymadı. Abim, ben, babam oturuyoruz. Babam sağımda. Gayri ihtiyari ıslık çalmak durumunda kaldım. Normalde hiç yapmam ya, birine ıslıkla şey yapmam. Orada yapasım geldi bir anda. Laubali, yavşaklık, hani yine dayak yememişim, aranıyorum, anladın mı?
Ya aynen aramıyorum. Bir ay geçmiş yine kan kaynıyor.
<laughs> Kan çekiyor mu da koyayım vur diye. Ondan sonra abi ıslığı çaldım. Islığın daha yankısı bitmeden babam elini tersi bir vurdu. Ben mesela o günden beri ıslık çalmayı unuttum bak.
<laughs> Çal bakayım. <laughs> Dudağı patlamış ama. Dudağı yarılmış.
Yapamıyorum. Mesela bazen de gerekli. Anladın mı?
Abi tabii.
Bunu mesela bir şey yapmasa ben gideceğim belki restoranda sesine ya uf falan yapacağım.
Öyle abi. Ben mesela ben mesela benim kardeşim hiç dayak yemedi.
Ve hala yapamıyorum baba.
Mahallede falan hiç böyle sıkıştırılma şey olmadı yani. Hiç de biz, babamdan bir tık yemiş olabilir de bir tık ama büyüğünü ben yedim yani. O öyle daha çok merhametli davranıldı ona. Buradan babama da <laughs> sevgiler.
Sitem geldi.
Aynen. Ona bir tık daha merhametli davranıldığı için.
Ahmet açtı.
Yani kardeşimin hiç öyle dayak anısı olmadı. Çünkü mahallede tanınıyoruz. Biliyorlar insanlar, şey yapıyorlar. Bulaşmadılar yani. Bulaşanlar da aradı beni. İşte yani Yusuf kardeşim böyle yapıyor falan. Biz hani ben uyarıyordum.
O da zaten ona güvendi. Abim var.
Aynen ona güveniyor, anladın mı? Bu zamana kadar hiç dayak yemedi. Bu üniversiteye başladı işte birinci sınıfta. Okulda tartışıyor bir çocukla böyle. Hani aralarında sürtüşme geçiyor falan. Çocuk da böyle artist, anladın mı?
Anladın mı?
Şekil şukul bir çocuk. Belli zengin bebesi. Bizimki de karizma giyiniyor da hani onun kadar değil. Çocuk kalıplı malıplı, gördüm çocuğun fotoğrafını. Yoksa müdahale edecektim. <laughs> Fotoğrafı görsem, görmesem müdahale ederdim.
<laughs>
Bu gitmiş işte çocukla sürtüşmüş okulda falan. Çıkmış. Sadece kendini savunmayı biliyor. Abi bunu okul çıkışı...
O da şey, kendini savunma dedi bu. <laughs>
Aynen vurma abi vurma aynen.
Bana vurma abi.
Ya
Abi bana
Savunma sanatları.
<laughs> Aynen.
Onun
Abi okulun çıkışında ipneler çalışmışlar. Kameranın görmediği bir yerde. Buna gelmişler, arkadan bir tanesi tutmuş. Bir tanesi de sarılmış böyle. Bir tane eli tutuyor, bir tanesi sarılıyor böyle komple falan. Bir tanesi de yüzüne yüzüne iki üç tane atmış böyle bunu. Ulan akşam oldu, Harun yok. Okuldaydı. Harun piyasada değil. Ulan arıyoruz açmıyor falan filan. Harun'un arkadaşı var. Çocukluk arkadaşı beni aradı. Dedi ki abi dedi bir gelsene bizim eve dedi. Lan dedim ne oldu çocuğa, bir şey olmuş.
Abi bunu dövmüşler, gel bunu al.
Ağzına sıçmışlar ya.
<laughs>
O da korkudan bize gelmiş hani şey görürüz falan filan. Şey babalar vardır ya veya abiler işte sen birinden dayak yersen eve gelme falan ve yani ne oldu çocuk yemişti ağzının üstüne, iyi de olmuş burada, iyi ki de dövmüşler, teşekkür ediyorum burada. Benim yapmadığım onlar yapmış. Neyse bir geldi burası mosmor böyle. Bu arada arkadaşlar benim ailem kavgalara alışkın. Ben elim patlak, dudağım patlak, burnum patlak çok eve gittim. Hani kan revan böyle babam sabah kalkıyor yatakta.
Evet. Hastaneler.
Aynen hastane hastane çok yaşadığımız için hani ben şey bir tepki beklemiyorum. Babam girecek, annem girecek, normal bir tepki verilecek diye bekliyorum. Hani ya kimden, ya kimle kavga ettin geri zekalı falan deyip gönderecekler. Ananı kıyamet o. Babam bir yandan avukat arıyor.
Teşkilatın numarasını gönderin bana ya.
Annem bir yandan feryat figan. Çocuğu aynen.
Cimer'e yazıyor Ahmet'in işte.
Ne bu Cimer'i bırak artık. Cimer'de bir şey olmuyor. <laughs> Abi çocuğu işte annem gözüne buz getiriyor falan filan. Lan bende dayak. Ben dayakken babam görüyor. Hiç tepki yok. Şu perdeye bir beş dakika bakma falan. O sırada ben gidiyorum zaten buz koymaya falan.
<laughs>
Ne aynen. Yani çocuk dayak yedi ama küçük çocuk diye çok şey, şey yapıyorlar herhalde. Küçük çocuk diyor. Ben mesela ilk dayağımı yiyip eve gittiğimde on beş yaşındaydım. Babam böyle yaptı.
Ama sen yırtıktın.
Aynen babam şey demişti hani böyle ya dayak yiyip de böyle salak salak hallerde eve gelme. Git elini yüzünü topla hani.
Yani yiyorsan da <laughs> gelme ama.
Yani elini yüzünü yıka öyle gel yani. <laughs> Tabii. Dayak anılarına tekrar gireriz.
Güzel anlar.
Aynen güzel anılar arkadaşlar.
<laughs> Adam olmak için gerekiyor arkadaş.
Dayak, dayak demek lazım, dayak da atmak <laughs> lazım.
Atmak ama şiddet tavsiye etmiyoruz tabii ki de.
Ha, şiddet kesinlikle. Konuşmanın bittiği yerde şiddet çözümdür arkadaşlar. <laughs> Anasını da sikeyim böyle.
<laughs>
Yani konuşma, konuşarak anlaşamadığın yerde patlatacaksın abi.
Buna evet, buna katılıyorum.
Abi böyle yani. Şimdi ne yapacaksın?
Sos, sosyal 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 mesajı da verdi.
Yalayacak mı? Karşı tarafı koklayacak mısın yani? Öyle abi. Ama kesinlikle ilk tercihiniz konuşmak olsun. Konuşarak çözmek olsun.
Ama küfürsüz konuşmak yani.
Aynen küfür. Abi küfür tarihe girer.
Yani direkt amına koyayım.
O öyle bir şey değil. Normal konuşarak iki insan konuşur, halleder. Çözer konusunu bitirir. Ama onun dışında konuşamadığın yerde, anlamadığı yerde artık demek ki ya dövmen gerekiyor ya dayak yemen <laughs> gerekiyor.
Yusuf'un çok şey ilgi alanı.
Tabii. Tabii ben normalde kavga etmeden önce ilk başta konuşurum hani insan. Kardeşim yapma etme falan filan bakıyor yapıyor. Ananı avradını diye girilir.
<laughs> Girer.
Bitire, bitirelim abi artık.
Güzeldi. Güzeldi.
Aynen. Burada zaten keseriz bunu.
Dayak anıları bitmez bu arada.
Ha? Dayak anıları bitmez. Dayak anıları yirmi bölümde anlatırım dayak.
Genelde ama Yusuf attıklarını anlatır, ben yediklerimi anlatırım. Ben kavgacı bir adam değilim. Barış peace abi.
<laughs> Aynen aynen. Arkadaşlar bu bölümlük de bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi, beğenmediyseniz de yorumlara da buluşmayı bekliyoruz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Bay bay. Hadi kalk ya.
Ya şu bitiriş yapamıyoruz ya.
Abi çalışmamız lazım.